yirmi bin yüz yetmiş Gönlü dünya baskısı altında olan herkesin Mürşid-i Kamil'in nasihatına ve duasına ihtiyacı vardır. El Kalpten İman. Gönlü dünya baskısı altında olan herkesin Mürşid-i Kamil'in nasihatına ve duasına ihtiyacı vardır. Gönlü dünya baskısı altında olan herkesin Mürşid-i Kamil'in nasihatine ve duasına ihtiyacı vardır. Hangimiz ahireti dünyaya tercih ediyoruz? Hangimizin nefsi terbiyeli? Hangimizin ruhu diri? İman ruhundan bahsediyorum. Ahkam kesmek kolay, kişileri müşriklikle suçlamak, karalamak kolay. İnsan evvela kendini eleştirmeli. Benim Hazreti Allah'a kulluğum nasıl? Başkalarını şirkte görüyorum, sakın kendim nefsime ibadet etmeyeyim diye kendini sorgulamalı, kendini fazla beğenmemeli. Büyüklerimizin bir sözü var, bir insan hiç günah işlemese kendini beğenmesi en büyük günahı işlemesine sebep olur. Her şeyi bildiğini zanneden hiçbir şey bilmediğinin farkında değildir. Hele Hazreti Allah'ın tecelliyatını yaşamayan, yaşayanın halini nasıl bilebilir? Bilmediğinin düşmanıdır, kördür, ona ayna versen neye yarar? Biraz bilgi sahibi olunca kendini allame kabul eder. Herkesi cahil kendini alim zanneder. Okuduğu tarikat düşmanı eserlerde mürşid-i kamillere düşman olur. Onları şeytanlıkla vasıflandırır. O kafada olanlar mürşidine saygı gösterenleri müşrik olarak görürler. Mürşitler şeytan ise demek oluyor ki şeytan sapıttı, Hazreti Allah'a verdiği sözü unuttu. Çünkü o kıyamete kadar insanları Allah yolundan uzaklaştıracaktı. Fakat şeyh kılığına girmiş, mürşit kılığına girmiş insanları bir olan Allah'a iman ettiriyor, kendisine uyanlara şeriatı yaşatıyor. Namaz kılmalarını, oruç tutmalarını, hacca gitmelerini, Peygamber, S A V, Efendimizin hayatında kendine has yaptığı tesbih namazı, teheccüd namazı, işrak namazı, duha, kuşluk namazı, evvabin namazı kılmalarını, helal lokmaya dikkat etmelerini emrediyor. Bu işleri yaptıran şeytan aklını yitirdi demektir. Biz mürşidimizden bunları öğrendik ve uyguladık. Ahirete göçmezden evvel de nasihati, büyüklerimiz bize Hazreti Allah'ı bıraktılar, biz de size Hazreti Allah'ı bırakıyoruz. Allah deyin kurtulun, hakiki mürşit Hazreti Allah'tır demişti. Kalpten İman Yusuf Kutan. Top.